Golden Vize nedir? Kimler başvuru yapabilir? Golden Vize seçtiğiniz ülkede yatırım yoluyla yaptığınız bir vize başvuru türüdür. Yani gayrimenkul yatırımı yaparak başvuru yapıp oturum alma hakkına sahip olabilirsiniz. Golden Vize'de ailecek oturum alabilir miyiz? Golden Vize'de yirmi bir yaşına kadar çocukla beraber oturum alma hakkımız sahiptir. Yani bir yatırım yoluyla bir gayrimenkul aldığınızda ailecek kesinlikle direkt oturum alma hakkına sahip olmaktasınız. Golden Vize'de dil şartı var mıdır? Golden Vize'de kesinlikle herhangi bir dil şartı bulunmamaktadır. Fakat daha sonrasında vatandaşlığa başvuru yapacağımız zaman dil şartı aranmaktadır. Golden Vize ile satın aldığımız gayrimenkulü oturum aldıktan sonra satabiliriz. Fakat bunun bir şartı vardır. beş yıl Golden Vize ile gayrimenkulün bizde kalması gerekmektedir. beş yılın sonunda satabiliyoruz. Golden Vize hangi ülkelerde var? Aslında birçok ülkede mevcuttur. Fakat en çok bilinenleri şu an için Yunanistan ve Portekiz'dir.